Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Murat Aslanoğlu. Namı değer Sarı Murat. Bu sizlerle paylaştığım ilk videom olacak. Amacım bu işe gönül vermiş, yeni başlamış arkadaşlarımıza hasbelkader bildiklerimi anlatmak. Çok bilgili, tecrübeli ustalarım vardır. Onlara tabii ki bir şey söylemek bizim haddimize değil. Ama onlar da merak edip bu arkadaş ne diyor diye merak edip bakarlarsa hani bilginin, paylaşmanın yaşı yoktur derler. Onlarla da bir şeyleri paylaşmak, buluşmak isterim. Dediğim gibi amacım yeni başlayan, bu işe gönül vermiş arkadaşlarıma bildiklerimi paylaşmak. Az da olsa bir katkımız olursa ne mutlu bize. Arkadaşlar, arı Allah'ın üzerine ayet indirdiği çok değerli bir hayvandır. İşte arı biliyorsunuz balından, poleninden, propolisinden, zehrinden her şeyi onun şifadır. Üzerine Allah ayet indirmiştir. Allah arıyı kansız bir yaratık olarak yaratmıştır. Arıda kan yoktur. Yani normal bizdeki kanın gördüğü bu görevi, hücreleri besleme görevini onda farklı bir sıvı yapmaktadır. Yani arıda kan yoktur. Arı kolonisi veya kovanı da diyebiliriz. Ana arı, işçi arı ve erkek arıdan oluşmaktadır arkadaşlar. Ana arıdan bahsedeyim biraz. Ana arı işte bir koloninin olmazsa olmazdır. Yani neslini devam ettiren, yumurta sayesinde yumurta atar ana arı. Ee, arı canlı doğuran bir hayvan değildir. Yumurtlayarak neslini devam ettirir. Bu görevi de ana arı yapar. Yani dediğim gibi ana arı neslinin devam etmesi için bir koloninin olmazsa olmazdır arkadaşlar. Ana şimdi e, yumurtanın diyeyim üç gün yumurtanın ömrü vardır. Bütün ana arıda da, işçi arıda da, erkek arıda da yumurtanın ömrü üç gündür. üç günün sonunda yumurta çatlar ve larvaya dönüşür arkadaşlar. Ana arının larva dönemi beş gündür. beş gün sonra arılar yüzüğü kapatırlar ve pupa dönemine geçer. Bu pupa dönemi de ana arıda sekiz gündür. Yani yumurtanın ilk atıldığı günden itibaren on altıncı günde, larvaya oluştuğu günden itibaren de on üçüncü günde ana arı dünyaya gelir. Dünyaya geldikten sonra üç ila bir hafta kadar ana arının olgunlaşma dönemi sürer vardır. Bu olgunlaşma döneminin sonunda ana arı çiftleşme uçuşuna çıkar arkadaşlar. Çiftleşme uçuşuna çıkar ve ortalama sekiz on erkekle çiftleşir, kovanla geri döner. Ana arı hayatında bir defa çiftleşmek için dışarıya çıkar. Onun haricinde çıkmaz. Ha, ilerleyen dönemlerde e, oğula gidecekse eğer bir de o zaman çıkar. <laughs> Yani yanlışımız olmasın. Ama normal şartlarda ana arı sadece çiftleşmek için dışarıya çıkar, uçar, gelir. Ondan sonra bir daha dışarıya çıkmaz.
Ana arının ömrü ortalama üç dört senedir derler ama verimli ömrü iki veya üç yıldır diyebiliriz arkadaşlar. iki veya üç yıl sonra ana verimliliğini kaybeder. Yani bunu bazen arıcı kendisi, bazen arılar kendisi değiştirmesi suretiyle ana arı yerine yenilenir. <clears throat> Bunun haricinde de dediğim gibi işçi arılar ve erkek arılar vardır. Şöyle bir tanışma yaptım. Kendimi tanıttım. Daha sonra bildiklerimden bahsedeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.